Biraz daha geç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bostanlı'dayız. İş yerinden gece vardiyasından çıktık. Ahmetcan'la birlikteyiz. Oltaları attık. Bekliyoruz. Ahmetcan, gelecek mi balıklar?
Nasip, bekliyoruz bakalım.
Ortam güzel, hava sıcak. E tabi bizimki akıl işi değil, bizimki biraz deli işi.
İnancımız var.
Evet, inancımız var. Oltalarımızı şöyle gösterelim. Hemen Nikah Sarayı'nın sol tarafındayız. Attık oltaları, bekliyoruz. Hadi bakalım, sıra balıklarda artık. Evet, Ahmetcan balığı aldı, hadi bakalım. Nasıl Ahmetcan?
Yok yok.
Saldı mı? Ama onun ucu doluydu, evet, kafa ata ata geldi. Neyse, hadi bakalım, devam. Evet, Uğur abi bir ufak küçük aldı gene bugün. Küçükler peşimizi bırakmıyor.
Evet. Balıktan başka.
Yemlerimizi mahvetti bu küçük balıklar bugün. Hadi bakalım, küçüğü sal, büyüğü al. Rast gelsin Uğur abi. Evet Ahmetcan. Ahmet Kepçelik, evet, güzel balık. Güzel güzel.
Çıkart, bu tarafa getir. Getir yavaş daha getir, getir, getir.
Buna bırak
Kepçede çok güzel balık.
şeyi kurtarsana böyle.
Garantiye al abi. Uzaktan mı gelecek?
Güzel balık, güzel.
Gel abi gel.
Mübarek nasıl dolanıyorsun?
Sülneze mi bastı Ahmetcan?
Evet.
Abi gelsin sen de.
Hadi bakalım.
Güzel.
Kaldır bakalım Ahmetcan şöyle balığı. Bayağı iri. Güzel, bayağı iri balık.
Evet. Güzel balık.
Sülnez de geldi. Hadi bakalım, rast gelsin. Av devam ediyor.
Bekleyeceksin, sabır bu. Bekleyeceksin, bekleyeceksin.
Aynen öyle, bu iş sabır işi. Uğur abi de Ahmetcan'ın babası. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım, balığımızı aldık. Güzel balığa benziyor.
Ya aman.
Değil mi?
Yok hiç yok. Gel. Gel abi gel. Gel abi gel. Tamam mı? Geleyim mi az daha?
Gel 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 gel. Daldı dibe.
Kaldır biraz.
Kaldırayım mı?
Tamam dur tamam.
Hadi maşallah.
Evet. Hadi bakalım.
İskender ben tuttum bırak.
Tamamdır Uğur abi.
İğne takılmış.
İyi neymiş? Sörfü iyi mi? Kötü yere bak. Evet, hadi bakalım. ikide iki.
Yem.
Bu neye? Yengece bastı bu. Bunda yengeç vardı. Seninki sülünezdi değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım o zaman. Ava devam. Neredeyiz Ahmetcan? Arkayı da göster şöyle. Bostanlı'da Nikah Sarayı'nın kadar elli metre kadar falan sol tarafındayız. Şöyle bir son bir balıkla poz verelim. Hadi bakalım av devam etsin o zaman. Evet. Hadi bakalım Uğur abi de aldı balığı ama maalesef gene bu da küçük bir balık.
<laughs> Sal çabuk sal. Şey yapma.
Salacağım.
Zedeleme koy yere oğlum.
Uğur abi kıyamıyor.
Evet.
Balığa kıyamadı.
Al o zaman çıkar.
Gitmiş o zaten.
Evet, gene küçük bir balık, mecburen bunu da iade edeceğiz size.
Bırak.
Uğur abi bir öp de öyle gönder ya.
Kanlı artık.
<laughs>
Hadi büyü de gel.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Bugün nasibimiz yokmuş. Nasibimiz yokmuş.
Bugün fazla zamanımız da yoktu. Nasibimiz de azdı. Birer tane balık aldık. Ahmetcan.
Ben iki tane aldım.
Evet. Uğur abi iki tane aldı. Hemen alır almaz aldığımız balıkları saldık. Arkadaşlar bu arada kullandığımız makinalardan, takımlardan bahsedelim biraz. dört yirmi bu Magic Surf kamışımız. İp misine var sıfır on iki. seksen gram bir sonsuz gezer bir takım yapıyoruz şöyle.
seksen gramın ucuna da bir metre kadar şöyle bir saçak bırakıyoruz. Saçağın arkasından şu iğne, ufak bir iğne. Evet, iğnemiz de bu Sasame'nin Baby iğnesi. Sasame Baby iki numara. Diğer okuma kamışımız var. Okuma kamış da üç doksan. Harbor'un makinesi var, onda da sekiz binlik. Onda da gene seksen gram bir zeytin kurşun. Sonsuz gezer takımı yapıyoruz. Ondaki iğnemiz ise Circle dediğimiz iğne. Şu iğne. O da Fudo'nun şu serisi. Bir numara bir iğne. Bu Madya'da, yengeçte kendisi tasmalıyor, öyle söyleyelim yani. Evet, bugün videomuzu kapatacağız şimdi. Videonun sonuna geldik bugün de. Ahmetcan, şu balıklarımızı bir gösterelim ya. Evet arkadaşlar, bugünlük dediğimiz gibi videonun sonuna geldik. Uğur abi, Ahmetcan, güzel bir av yaptık. Bak, güzel vakit geçirdik. Ahmetcan, evet, şu balıklarımızı da bir gösterelim ya. İki tane balık aldık dediğimiz gibi. Tabii küçükleri saldık. Balıklarımız gene iri. Çupra. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Oltası suda olan herkese rast gelsin.